Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şu anda neredeyim? City tesislerindeyim. Birazdan burada Türkiye'yi temsil edeceğiz ve maç yapacağız. Bu turnuvayı kazanacağız. Videoya başlamadan önce kanala abone olup bu videoyu beğenip aşağıya da en güzel yorumu yazmayı unutmayın. Geçtiğimiz günlerde İngiltere'ye, Manchester'a gittim. Kadın futbol ekibiyle birlikte dünyanın dört bir yanından gelen influencerlarla aynı sahadaydık. Manchester City tesislerinde düzenlenen global bir turnuvada ülkemizi temsil ettik. Turnuva boyunca hem büyük bir heyecan yaşadık hem de İlkay Gündoğan'la tanışma fırsatı yakaladık. Peki sahada neler oldu ve sonunda bizi ne bekliyordu? Hepsi bu videoda. Üstelik devamı da yolda. City ve United stadyum turları, Manchester Vlogu çok yakında. Kupayı alırsak Türkiye'ye getireceğiz arkadaşlar. Gelecek mi? Beyler takım takım niye böyle ölü gibi ya? Alo. Arkadaşlar her videoda olduğu gibi yine sizleri unutmadım. Bu formayı içinizden birine hediye edeceğim. Bu formaya hak kazanmak için kanala abone olup bu videoyu beğenip aşağıya da aklınıza gelen en güzel yorumu yazmayı unutmayın. Hadi videomuza devam edelim. İlkay Gündoğan'la buluşacağız. Kendisiyle takım arkadaşı olacağız. Guardiola da gelebilir dediler.
Namık Kemal.
Yakup sen hoca gelirse peki seni keşfederse buradan alıp yürürsen falan. Ha? Bu video neyi patlar ha?
Evet abi, Manchester City olabilir.
Olabilir ya, Manchester City.
Kadir Ömür gelmedi, ben gelirim dedi. Abdülkadir Ömür'den önce İlker'in gelmesi de manidar oldu.
Abdülkadir Ömür'e de selamlar. Kendisi çok üzülmüş bu arada bu duruma.
Selamlar sevgiler kardeşim.
Ee, vardır bir hayır. Şu anda geldik. Maç yapacağız. Yakup sağlam bir ayağımız. Sol taraftaki isim.
Ben defansta oynayabilirim.
Yakup defans oynama ya.
Gole ihtiyacımız oldu.
Zımba.
Vurdum.
Zing.
Sen ne anlatıyorsun be abla? Gole ihtiyacımız olduğu zaman öne çıkayım.
Evet.
Eğer baktık ki maç sallantıda geri geleyim.
Ha tamam. Duruma göre bakacağız. İlker burada. Dediğim gibi özel bir transferimiz var.
Çakılı defans.
Buradan getirdik. Arjantinli. Geldi. Survivor'dan transferimiz. Ya. Maç öncesi geldik, şimdi bizi bir yere getirdiler. Maç başlamadan önce City'nin tesislerine bakar mısın? İlker'e bak, poşetleri götürüyor ya.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
İlker bırak, İlker almayın. Ellemeyin. Şurası ne? Gel bakayım. Buranın olayı ne? Oha.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Çok temiz hava var ve sessizlik var. Kapat bakayım, ses geliyor mu? Oha. Şu an bir şey söyleyeyim mi? İçim geçti ha. Kalk kalk.
Abi abi ne yap?
Kalk lan işe gideceğim, kalk.
Hediyelerimiz geldi.
Hediyeler geldi.
Burada bir sessizlik. Buranın olayı ne acaba?
Toplantı odası ya.
Şöyle bir şey geldi. Maç öncesi bunlar City'nin performansı etkisi. Ton balıklı sandviç geldi City'den. Muz var. Still water yani suyumuz var.
Allah Allah. Vay be.
Peçete. Maç öncesi City'de yemekler bu şekilde. Çikolatamız da var. Bu da efsane duruyor ha. Şimdi bunları yiyelim, o zaman bir devam edelim.
Formaları kes. Mert'e bu formayla da var ya şş, izle şov var. Bu rakibimiz mi bunlar ya? Arkadaşlar biraz gergo ortam galiba. Ha. Galiba rakip ya ha. Formayı bir göstereyim bir daha ya. Gaza geldim. Şş, dokuz numara ha.
Bak çok iyisin ha.
Bakın. City be. Ahmet Kılıçlı burada. Nasıl, ne diyorsun formalara?
Her zamanki gibi City kalitesinden.
on numara. Evet, Barış'ın yanına geldik. Barış nedir abi? otuz beş İzmir yakala.
Yani otuz beş İzmir B M yedi uzun olduğu için.
B M ha. Ama güzel. M Y de Mert Yüksektepe he. Yapma Yakup. kırk yıldır burada gibi. Bakar mısın? Arkayı dön. Şaka ya.
Çok duygulandım şu an.
Peki şu formayı giysen hakkını vermez miydin?
Verirdim.
İlker senden de formanı bir görelim abi.
E, forma numaramı tahmin eder misin abi?
Forma numaran senin bence on numaradır ya.
on numara.
on numaradır.
Tıt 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 tıt.
Oha altmış bir.
Abi ne anlama geliyor?
Selamlar. Çok seviyorum.
Ne anlama geliyor? Bize her yer Trabzon.
City'de de olsak bize her yer Trabzon. Şimdi giyinelim sonra devam edelim. Arkadaşlar takımımız bu.
Evet.
Rakibi gördüm. Büyük ihtimal kazanacağız. Kupayı alıp Türkiye'ye döneceğiz. Burada en iyi şekilde Türkiye'yi temsil edeceğiz.
Evet. Yalnız rakip takım da bayağı böyle hazırlanıp gelmiş. Böyle futbolcu havaları var.
Aynen, aynen.
Bandanalar, taçlar, maçlar.
Ne diyorsun ya?
Vallahi
Rakibi birazdan göstereceğiz. Sen ne diyorsun Barış?
Abi,
Arkadaşlar şöyle baktı.
Arkadaşlar yok hükmünde.
Teşekkürler. Sen abi.
Bence dikkatli olmamız lazım yine. İyi başlayalım, sakin başlayalım. Sonra direkt atak.
Kupayı alıyoruz. İlker.
Kesinlikle kuleye... E...
Kule. Kule. Kule.
Kule. Kule geliyor aklıma.
Arkadaşlar sen Japonsun farklısın muhabbetini artık bugün burada bitiriyoruz ya.
Japonsun bir kere, akıllı adamsın.
İki maç yapacağız. Her maç on dakika. Kim nerede oynuyor? Sen defanstasın.
Ben duruma göre defans, Defans başlayayım.
duruma göre ileri çıkacaksın. Yok, genel dizilişi söylüyorum şimdilik.
Aynen.
Orada bakarız.
Defans, defans.
Defans başlayacağım ben de.
Tamam.
Forvet.
Tamam.
Orta saha.
Tamam.
Orta saha.
Tamam. Halil sol, sağ, senle beraber.
sol, Üçlü orta saha yapacağız.
tamam.
Sağ sol orta.
Tamam. Erkan abi de doğaçlama geliyor. Hadi sahaya çıkıyoruz beyler hadi. Şimdi gidiyoruz. Rakiplerimiz biraz farklı. Bizim takımda kadim futbolda İlker var, Yakup var, Ahmet Kılıçlı var. Ya takımımız iyi, iyi.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi.
Rakibi bir göster. Şöyle dönelim abi. Dönelim.
Lan! Oğlum ne yapıyorsun?
Abi içim geçmiş ya.
Rakibimiz burada. Şöyle sol tarafı çek. Bak sol tarafı çek. Brezilya'dan, Kore'den bir sürü rakibimiz var. Şöyle bizim takım burada. Maçla alakalı şöyle söylüyorum. Yenme ihtimalleri yok. Gördüm. Ama bir tane Brezilyalı var. Ondan sürpriz bekliyorum yani.
Altı aydır top görmedi, delleniyor oğlan.
O da şey olursa geçmiş olsun. on golümüz var ya. Basket maçına döner yani. Şimdi öbür tarafa geçiriyorlar bizi. Soyunma odasında konuşma işe yaradı arkadaşlar. Bugün kazanıyoruz. Bizde kimse muhatap olmuyor. Az önce bir şeyler söylediler.
What do you think about the game?
I heard you are the good guys in football.
Thank you bro. You?
Turkey is a good adversity, but uh, I try a go today. Yeah.
Thank you.
I'm not sure, but your team, I think <laughs> you are the professional.
The blue, blue gonna win.
You guys gonna win? Definitely not my team.
Arkadaşlar duydunuz, kazanacağız diyen var. Mavi takım kazanacak diyen var. Türkiye kazanacak diyen var ama bakalım bugün Türkiye'yi temsilen kazanacağız mı? Bence kazanacağız ya. Gelenler var, kalabalık var şu anda. Oo. Sahamız kurulmuş, güzel ha. Şu an bak burada oynayacağız arkadaşlar. Şimdi paslaşmalar başladı. Şöyle bir rakip analizi yapıyorum. Bakıyorum kazanırlar mı diye. Birazdan da ilkay Gündoğan gelecek. Galiba gelecek diye umut ediyorum. O K X Türkiye ailesine yine teşekkür ediyorum bize bu imkanı sağladığı için. Gel şöyle gidelim, bizim takımla beraber rakiple görüşeceğiz. Seninle görüşeceğiz abi.
Seninle sonra görüşeceğim.
Takım foto çekiliyor abi, ısınma yok. Hakem var arkadaşlar. Gel hakemle konuşacağız.
If you need something, you can Tell us, like we play.
Gel.
Today, I think somebody in blue.
Aa, mavi takım kazanacak da beyaz var, mavi var. Birini seçmek zorunda.
I didn't know there were more. Is that the other kit?
yapamaz mıyız? Beyaz yapamaz mıyız?
The other kit? Yeah, well, I'm going to predict it's going to be a team in bib.
Yok abi, zarfladık, düşmedi. Bizim takım ısınmaya başladı bu arada. İlker'e bakar mısın nasıl ısınıyor ya? Düşüren kulak. Ceza. Yapma. Yapma. Bak Ahmet. Benlik bir şey yok abi, hayır. Benlik bir şey yok. Cezamızı çekeceğiz. Dur maç yapacağız bak, takım hakkı. Yavaş.
Şöyle abi biraz.
Aa.
Abi ben şöyle vursam olur mu?
Aa.
Gel, gel abi gel. Gel. Dur dönme abi, sen mi dönüyorsun?
Aa. Düdük çaldı. Şimdi şöyle geçiyoruz maç için. Bakalım ne olacak? Ha geldi.
Geldi adam.
İlkay Gündoğan geldi arkadaşlar. Merhaba abi, ne haber? Hoş geldin.
No, first of all, welcome everybody. It's uh, glad to see everyone here. I hope uh, you're happy and enjoying also to be here at Man City. We are very glad to have you, and uh, I'm very happy to be here with you guys and uh, see also your skills and uh, see how, how well you are doing. I mean, of course, there are a lot of tips I could give, but uh, I prefer first observe and then uh, <laughs> maybe see, you know, what you guys uh, are about and uh, what you guys are able to do, because uh, I'm looking forward to it, and uh, yeah, have fun, enjoy. Siz değişik takımdasınız galiba.
Abi biz aynı yelekliyiz, yelek. Biz Türk abi. Böyleyiz, biz hepimiz aynıyız.
Süper kostümüm.
Bu <laughs> jandarma ko.
Logodan Jandarma.
<laughs>
Tamam olur, torpil veririz buna.
Abi seni gelecekte de gelecek ya Destek isteriz.
çok iyi olur abi.
Gelecekte de abi senin teknik direktör olacağından şüphemiz yok yani. İyi, başarılı. Futbol okuma aklını gördüğümüzde bize peki söylemek istediğin bir şey var mı şöyle rakiplere baktığında? Yok. <laughs> Yok, gerek yok. Tamam, teşekkürler. Bir şey olursa desteğini alırız. Tamam abi. Eyvah, maç başlasın o zaman, gel. Ahmet.
Barış. Ah. Oradayım. At. Of!
Abi yorum var mı maç hakkında şu an?
Senin kafanı s**.
Yorum şu an Türkler daha iyi. Maçı iyi kontrol ediyorlar. Ama iki takımda da Türk varmış yani.
Evet.
<laughs> Onun için biraz kimi destekleyeceğiz?
Ama bizim takımın bizim takımın hepsi Türk abi.
<laughs> Ama Yakup da iyi, iyi sol ayak var.
Evet.
Belli.
Diyor bak. Oo. Yap şovunu, yap şovunu. Aha. Ah. İlk abi de burada.
İsabetsiz.
Yanımızda.
Ya benden olmaz mı?
Evet.
Biraz geç olabilir.
Olur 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 ya.
<laughs> Olabilir ya.
Olur olur abi.
Niye olmasın? <laughs> Oh, injury. Sakatlandı birisi.
Kaya abi.
Efendim.
Kazanır mıyız?
Kazanırsınız galiba.
Değil mi? Bizim oyun.
Kusura bakmayın ama yani beyaz biraz
Sıkıntı yok ya.
Beyaz.
kendi kaleye atma da.
Hayır abi.
<laughs>
O kadar değil ya.
O kadar abartma.
Hay abi.
Aa, olur muydu?
Var mı bir şey?
Şut mu?
Yaş kaç?
yirmi sekiz. Yok eskiden olur muydu abi?
Artık geç.
Olabilirdi eskiden, evet.
Aha.
Eskiden olabilirdi.
<laughs>
But I, I'm white.
Vay vay vay.
İlk abi finale çıkmamız için yenmemiz lazım ama.
Evet. Kaç dakika maç? on dakika.
beş dakika daha var abi.
beş.
Toplam on dakika.
Yenersiniz ya.
Finale çıkalım abi, kupayı alalım yani.
Evet.
Gol! İlk abi ne diyorsun?
Güzel şut ama kaleci biraz yani Türk olduğunu belli etti. <laughs> Fazla belli etti galiba.
Bravo takım, bravo. <laughs> Şu an bir sıfır abi. Bence böyle biter.
bir sıfır evet biter. iki olabilir.
Bence siyahlar atamaz.
iki, iki olabilir.
Son bir.
Abi neler kaçtı görüyor musun ya?
İki olabilir dedim ama olmadı.
Son otuz saniye falan var abi. İlk abi ilk maçı aldık abi. Hayırlısı. Yakup golü sen attın. Ne diyorsun?
Bir gol attım, o da galibiyet golü oldu.
İlk abi senin...
Oldu ama kaleci.
Ya ilk. Bizde hiç kaleci yok abi. Bizimki oyuncu.
Gerek, gerek.
Aynen. İlkay abiye hediye ettim golümü.
Sağlam ya, bir tane top gelmedi kaleye.
İlkay abi nasılsınız? İyi miydik?
Ama final var şimdi. Başlar.
Finali yapmamız lazım.
Evet.
Her zaman bir kapanış çok önemli.
Kaleci çiftliğini belli etti yani.
Abi. <laughs> Ama yorucuymuş ya. Ben daha farklı bekliyordum.
Dikkat ha, sarı takıma dikkat.
Yeneriz gibi ya. Ama zorlanıyor abi. Küçük saha değil mi? Kafamı çeviriyorum biri geliyor.
Ne oynayacağımızı bilmiyoruz o yüzden.
Bir de kim nerede oynuyor falan. Hiç oynamadık ya.
Senin gözlerin Yakup'ta olsun. Bak Yakup sürekli boşa çıkıyor.
Gündoğan gibi orta saha lazım.
İlkay abi. İlkay abi burada.
Yakup'a çaksın abi, Yakup'a çaksın.
Yakup ne yaptın? Roket attın be. Golünü gördün mü abi bunun? Abi bu turnuvada şu an bu maçı ilk beş dakikasında sen büyük ihtimal kimin kazanacağını söylersin ya.
Bu maç.
Aha, bu maçın bir beş dakikasında söylersin.
beş dakikaya gerek yok.
Dokunuşlar yeter.
Bakınca aslında siz kazanırsınız ya.
Değil mi abi? Görüntü olarak kazanacak gibi duruyor.
Oo, sarı takım ama tiki taka oynuyor.
Bakalım.
Tiki taka severiz abi yapma. Guardiola bana fena takmış durumda. Ne yapmam lazım ya?
Tiki taka.
Abi gol hakkında yorumunu alalım.
Güzel gol, güzel şut.
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum.
First of all, if I can say on behalf of O K X, I think a big thank you to İlkay for being here today, offering support, his insight, um, you know, and cheering each of you on. First, thank you very much. Thank you, thank you. Um, I think for a clear winner today, Turkish team as well. So I think what we'll do is, if everyone wants to come up one by one, the winning team presented a medal um, and the trophy by İlkay as well. We'll get a, a group photo afterwards, all right? So one by one, I'd like to pop up.
Alkış yok mu ya bir? Oo!
Tebrikler.
İlkay, İlkay gün. Ha.
Evet takım madalya.
Ha.
Ha?
<laughs> Abi takalım ben. Teşekkürler abi.
Tebrikler.
Nasıl, iyi miydik?
Süper.
Teşekkür ederiz. Şöyle geçelim abi yana.
Hakikaten kazandın. Gel bakalım. Attın mı gol? Yapma.
Yakup attı.
Şimdi başla. Jandarma.
Jandarma geldi.
Tebrik ederim.
Tebrikler abi.
Tebrikler.
Ahmet abi içeri.
Hayır, kupa kaptan kim?
Kupa kaldıralım.
Kaptan kim? Kaptan.
Kaptan.
Yakup'a verelim mi?
Yakup gel.
Ha? Bravo.
Oo! Maçı kazandık. Türkiye'yi en iyi şekilde temsil ettik.
Evet.
Manchester City tesislerinde müthiş keyifli bir video çektik arkadaşlar.
Bu gurur bizim.
Bu gurur bizim. Sizin hatta. Şu an abonelerimizin. Hepiniz çok seviyorum. Bu tarz videoların devam etmesi için kanala abone olmayı lütfen bak. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sadece izlemeyin yani, beğenin, beğenmiyorsan dislike at, o da bir şey.
Aynen.
Yorum yap, arkadaşını etiketle. Ben bu arada şey
Sürekli bakın City'de Türkiye Kupası'nı kaldırdık diye bakar mısınız? Yandan nasıl geliyorlar? Çek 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 onları çek. Çek. Her yerde güvenlik var. İstemiyorlar bu kupayı kaldırmamızı. Abone olursanız bu güvenlikler gidecek arkadaşlar başımızdan. Ne kadar abone olursanız o kadar güçleniyoruz. Hepiniz çok seviyorum. Baksana abla çok sinirli. Bak bak kızdı kızdı. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi O K X Türkiye ekibine. Bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.